Merhaba sevgili arkadaşlar. Aydın'dan sevgiler, saygılar, selamlar sunuyorum değerli izleyenlerim. Ben Yörükoğlu Yüksel Duymaz. Değerli izleyenlerim, Aydın merkezdeyiz. Aydın merkez mahallelerindeyiz. Bulunduğum yerde kelepir bir arsam var satılık. sekiz daire arkadaşlar. dört kat imarlı. Arsam üç yüz altmış metrekare. Bir tarafı bitişik nizam. Yol terekleri yapılmış. Tam tamına arkadaşlar sekiz daire. sekiz daire çıkıyor buradan arkadaşlar. sekiz dairelik yerimiz imara açık. İnşaatınızı yapabilirsiniz. Hobi bahçesi olarak şu anda kullanabilirsiniz. İçerisinde on beş adet çeşitli meyve ağaçları var arkadaşlar. Değerli izleyenlerim, kıymetli abonelerim, fiyatını hiç kimse duymasın. bir milyon iki yüz bin T L pazarlığımız mevcut. Satış yetkisi bende arkadaşlar. Evet, tekrar söylüyorum. sekiz dairelik bir arsamız, dört kat imarlı, çift daire üzerine üç yüz altmış metrekare arsamız bir milyon iki yüz bin T L pazarlığımız mevcut. Değerli izleyenlerim, biraz önce drone görüntülerimizi izlediniz. Ben tanıtımdan sonra tekrar drone görüntülerini mutlaka izleyiniz. Nerede mal alacağınızı, nerede gayrimenkulün fiyatlarını değerlendirin değerli izleyenlerim. Evet, görmüş olduğunuz gibi yeni dünya ağaçları, erik ağaçları, şu an itibariyle erik ağaçları çiçek açmakta. Arsamız bu şekilde gidiyor.
Değerli izleyenlerim, bu araçlarımızın olduğu yol, yer, yol cephesi, yol terki kesinlikle yapılmış. Uydudan bu işin uzman olarak baktım, on altı metrekare yol cephesi var. Yolun genişliği on altı metre. Arsamız tam tamına üç yüz altmış metrekare, dört kat imarlı, çift daire üzerine, fiyatı bir milyon iki yüz bin T L, indirimimiz mevcut. Değerli izleyenlerim, bu arsaya hızlı eline tutan bunu öncelikle alabilir. Bakın tekrar söylüyorum. Bu mahallede, bu mevkilerde bizi her zaman bu fiyatlar arsa gelmiyor. Bu arsamızın fiyatı kardeşimizin, açık konuşayım, biraz aciliyeti var. Fiyatını ben pazarlık yaparak indirdim. bin beş yüz liradan bin iki yüz liraya indirdim. Bir miktarda olsa indirim yapacağım değerli izleyenlerim. Şunu söylüyorum, dolarda altında kalmayın. Faizde hiç kalmayın. bir milyon paraya banka elimize temiz verdiğimiz para arkadaşlar kırk bin vermiyor kesintiler olsun. otuz yedi bin T L para veriyor. Bu arsaya bir ay sonra bin beş yüz lira alma şansımız yok. Bunun emsalleri bu bölgede iki milyon istiyor arkadaşlar. Ve alınıp satılıyor. bir milyon iki yüz bin T L indirimimiz var. Elini hızlı tutan, aydınlı olmak isteyen Kıyı Ege'de bana ulaşın. Tarla, bağı, bahçe ne gibi Aydın bölgesinde mal isterseniz bana ulaşabilirsiniz değerli izleyenlerim. Bazı izleyenlerim Balıkesir, Çanakkale'den kıyaslıyor. Biz bunu kırılıyoruz arkadaşlar. Burası Balıkesir, Çanakkale olamaz. Dünyanın en güzel yeresi. Çanakkale'de izlediğiniz videolarda, Balıkesir'deki videolarda arkadaşlar meşe ağacından başka bir şey izleyemiyorsunuz. Bakın burası havadan görüyorsunuz. Cennetteki meyvelerin hepsi burada var. Bugün Mart'ın başındayım. Ben tişörtlerim arkadaşlar. Ben bir ay sonra kısa kollu çekim yapacağım. Terliyorum. Yazında sıcak. İklimi, nem oranı yok. Egeli olun, bizden olun. Bizi takip etmeye devam edin. Lütfen kanalımızı abone olmayı unutmayın ki bütün çekimlerinizden haberdar olun. Önümüzdeki hafta Nazilli'de sizlere tekrar merhaba diyeceğim. Ayrıca Aydın bölgesinde gayrimenkul sahip olan değerli hemşerilerimin ne gibi gayrimenkulü var ise yirmi bir gün içerisinde satışı gerçekleştirin. Bu işi yıllarımızı verdik. Merhabayla başlayıp helalleşerek dostumuzu bakiye bırakırız. Evet, bizi takip etmeye devam edin. Oğlan şöyle göstersin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar sunuyorum.